İşlenen bir suç var, her bir yerde bahçemiz var. Cümlelerde vadiye dua ederdi günde bin defa. Fayda yok bu çok fena, çare yok bu bela. Eski kanunluk aşkın beni sarhoş, komplo orduların.
Biz birçok e, partilerde bulunduk. Bu zamana kadar rap müzik adına bir şeyler yaptık gençliğimizden itibaren. E, bu proje bizim e, elimize geldiğinde hayatımızı anlatan hikayelerden esinlenerek, bir de kendi şehrimizde yapılan bir şey.
Evet.
Bir de benim hayatımdan çok kareler olduğu için benim hayatımı anlatan bir dizi olacak. İnternet dizisi olarak yayacağız. Bu dizide yapacağımız e, en güzel şeylerden bir tanesi rap'e hayatını adayanların hikayesi. Yani rap müzikle bu zamana kadar hayal kurup bir yerlere gelmeye mücadele eden gençliğimize e, biz nereye kadar, nerede sesini duyurabiliriz? Yeni nesile de burada destek olmak için böyle bir proje başlattık. Biz öncelikle Eskişehir halkından, e, tüm Türkiye'den destek bekliyoruz. Tüm rap severlerden, müzik severlerden, hani emekle bir yere gelenlerden ötürü e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ya bu Türkiye'nin ilk rap dizisi. Aslında Türkiye'de değil de biz dünya çapında yani bir hayran kitlesi düşünüyoruz yani. O bakımdan bir beklentimiz var Sefa abiyle. Müzikler çok kaliteli. Oyunculuklar keza öyle. Senaryomuz güzel. Ekiple uyumumuz çok iyi. Kamera önü, kamera arkası. Yani gerçekten çok uyumlu bir ekip olduk yani. Ben Kerem, e, Sefa'nın yol arkadaşı, kardeşi. Sefa rap müziği yapıyor. Ben onun e, rap söylüyor pardon, ben müziğini yapanım. Beraber yaşama mücadele.
Unutulduk, düştük, kalktık ama bundan böyle susmak yok. İlk günden beri hep bekledim.
Dizimizde rap kültürünü az çok işliyoruz. Kenar mahalle kültürünü, zengin kültürünü. Bunlar arasındaki bir kız davası yüzünden bir çatışma. Bu tabii bu kadar da temel, yani asıl olayı bu değil. Ama olayın içinde başka karakterler de giriyor. Zor durumda kalıyorlar. Ee, öyle diyeyim, izleyerek öğrenelim diyeyim. Vallahi üç hafta falan oluyor. Biz biraz hızlı çalışıyoruz. Bana e, reklam filmleri yaptığım bir tane arkadaşım böyle bir projeyle geldi. Ben de tamam dedim, olur çekelim. Ee, ilk başta aşırı amatördük. altı yedi kişiydik ama bu iki hafta içerisinde aşırı büyüdü. on kişiye kadar çıktık. Ondan sonraki haftada ise artık yirmi kişi civarındaydık. Ee, ilk başladığımızda burada böyle bir şey yapacağımız bizim için hayal bile değildi açıkçası. Çok hızlı oldu.
Ben eskiden olduğu gibi değilim ben. Susun artık, ağlayın artık, ağlayın artık. Yeter artık gözleri. Terk etmedim hiç geçmişimi. Bugün de buradaki hayali gerçekten yana gerçekler içindeyim. Bilmediklerim yarım kışları da ama niye bilemem göremedim. Yazları da baharları da. Rock Eskişehir, rock, rock, Porsuk döndü. Bugün burada ve dinlersin ama benim henüz kim olduğumu bilmez. Müzik ritimlendi. Hey, dans ve sıfır gibi ağır. Hey, bir tane kral. Salla elini.